Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bugün Hayber'in fethinde yaşanmış iki hadiseden, iki önemli hadiseden bahsedeceğim kıymetli kardeşlerim. Bu hadisenin ikisinde de iki kadın oynamaktadır. İki kadın rol oynamaktadır. Birincisi tam tersi, ikincisi tam tersi. Tam birbirinin zıddı olan yaşanmış iki hadise. Hayber fethedilmiş. Yahudilere eman verilmiş. Teslim olmuşlar, eman bekliyor Yahudiler. Bu sırada Zeynep bin Haris isminde bir kadın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki, sizin için yemek hazırladım. Arz etmek istiyorum dedi. Tabi bu yemek zehirli bir yemek. Bir keçi etinden yemek hazırlıyor. Ona zehir katıyor. Amacı çünkü kocası Selman bin Mişken ve kardeşi Merhab'ın intikamını almak istiyor Zeynep bin Haris. Evet, kocası Sellam bin Mişken, kardeşi Merhab bin Haris'in intikamını almak istiyor. Çünkü babası Yahudi reislerinden, düzeltiyorum, kocası Yahudi reislerinden, kardeşi ün yapmış. Arabistan bölgesinde iyi savaşçı olduğu için isim yapmış, şöhret biri. Ama Hazreti Ali tarafından öldürüldü Merhab. Bunların intikamını almak istiyor Zeynep. Yemeği getiriyor. Tam Resulullah Efendimiz lokmayı ağzına götürürken, dudaklarına yaklaştırmışken bir ses işitiyor. Hadis külliyatına geçer bu. Bir mucize gerçekleşiyor. Yemeği bırak. Evet, yeme. Yemeği bırak diye bir ses geliyor. Efendimiz Aleyhisselam, alemlerin efendisi hemen bırakıyor, yemeyin diyor sahabeye. Fakat sahabeden biri, Bişir bin Bera ismindeki bir sahabi yemeği ağzına koymuş, lokmayı yutmuştur. Ve biraz zaman geçti mi Bişir bin Bera vefat etti. Sonra Zeynep bin Haris çağrıldı, suçunu itiraf etti. Suçunu itiraf etti. Bişir'in akrabalarına teslim edildi, onlar tarafından öldürüldü.
İkinci diğer hadise yine Yahudi reislerinden Beni Nadir oğulları, Yahudi reislerinin kızı Huyey bin Ahtab'ın kızı, Kinane bin Rebi'nin karısı. Evet, Huyey bin Ahtab'ın kızı Kinane bin Rebi'nin karısı Safiye isminde bir kadın Hayber'de esir düşüyor. Esir düşenler arasında. Allah onun kalbini İslam'a göre doğru açıyor. Kalp gözü İslam'a doğru açılıyor. Safiye'ye soruyor. İster seni hürriyetine kavuşturayım, ister Müslüman ol, seni nikahım altına alayım, zevcem ol diyor. Safiye Müslüman oluyor, Allah Resulü'nün zevcesi olmayı tercih ediyor. Müslüm, evet. Safiye annemiz o günden sonra ümmetin annesi olma şerefine eriyor. Huyey bin Ahtab'ın kızı. Beni Nadir oğullarının reisinin kızı. Çünkü Allah onun kalbini, kalp gözünü İslam'a doğru açmıştı. O da Müslüman oldu ve o günden sonra İslam'ı sapasağlam yaşadı. İşte bir tarafta çok zıt bir olay, bir taraftan değişik bir olay. İkisi de Yahudi asıllı ama biri Yahudi olarak ölüyor, müşrik olarak ölüyor, diğeri İslam'ı tercih ediyor ve Müslüman oluyor ve İslam dinine girdikten sonra o dinde sebat edip sapasağlam yaşıyor Safiye annemiz ve ümmetin annesi olma şerefine eriyor. Bu da şudur kıymetli kardeşlerim. Hiç kimsenin genine, ırkına bakılmaz. Eğer Allah birinin kalbini İslam'a göre, İslam'a doğru açmışsa, kalp gözünü İslam'a doğru açmışsa, Allah ona hidayeti nasip eder. Tıpkı Safiye annemize nasip ettiği gibi. Ve o günden sonra da Safiye annemiz evet İslam'ı sapasağlam yaşamıştır. Hayber'in fethi zordu arkadaşlar. Çünkü Efendimiz buyurdu ki Hayber zor bir kale. Askerleri çok. Oraya bizimle cihada rağbet edenler gelsin dedi. Gönüllü olanlar gelsin dedi. Ve Hz. Ali'nin kerramullahi vecihinin Merhab'ı öldürmesinden sonra kale fethedilmiştir. Hayber Kalesi fethedilmiştir. Anlaşma yapmışlardır. İşte Peygamberimiz Aleyhisselam olayı biraz esnetti. Dedi ki ne, kalenizde kalın.
Kazanmış olduğunuz ürünlerin yarısı size, yarısı bize diye anlaşma yapmıştır. Kardeşlerim, bu anlaşma ne zaman kadar sürdü? Hazreti Ömer'in hilafetine kadar devam etti. Ta ki onlar mültecilerden birini öldürdüler. Bir de Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah'ı damda uyurken, evet, damda uyurken itip düşürdüler, attılar aşağı, düşürdüler. Abdullah'ın iki kolu kırılmıştır. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh onları, o Yahudileri Hayber'den çıkarıp Suriye'ye doğru sürdü. Kardeşlerim, bakınız, bir Yahudi kızı İslam'a giriyor ve İslam'a girdikten sonra İslam'ı sapasağlam yaşıyor. Önemli olan şudur: İslam'ı hakkıyla yaşamak, doğru yaşamaktır kıymetli kardeşlerim. Allah bizlere bu dünyada, toprağın altında ve ahirette huzur versin, doğruluk versin, doğruluktan ayırmasın, İslam'ı sapasağlam yaşamayı nasip eylesin. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum.